Yönetim Kurulu üyesi Antalya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Davut Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar Gözde Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum Davut Bey. Şimdi TOBB ve TÜSİAD e, Meclise Küresel İklim Değişikliği Araştırma Komisyonu'na sunum yaptı. İçeriği hakkında biraz daha sizden detaylı bilgi almak istiyoruz. Çünkü Türkiye halen daha Paris İklim Anlaşması'na üye olmayanlar arasında, yani bu anlaşmayı tanımayanlar arasında. Nedir beklentiniz?
Salı günü Büyük Millet Meclisi'nde İklim Değişikliği Araştırma Komisyonu'na bilgi verdik. Evet, Odalar ve Borsalar Birliği adına. Bizden sonra da TÜSİAD bilgilendirdi. Birinci önceliğimiz şu anda Paris İklim Anlaşması'nı imzalamak. iki bin on beş yılında imzalamışız ama hala kabul etmemişiz. Bunun onaylanması gerekiyor Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Araştırma Komisyonu da bunu dinlemek istedi. Aynı zamanda tabii bu araştırma komisyonu tüm iklim değişikliği araştıran, işte kuraklık, çevresel etkiler, şu anda yaşadığımız birçok çevre problemi var. Ama bizim iş alemi olarak önceliğimiz e, Paris İklim Anlaşması'nın imzalanması. Neden imzalanması, on, onaylanması? E, iki bin on beşten beri de e, Türkiye'nin çıkarları açısından bekletiliyor. Tabii ki Türkiye'nin çıkarları burada çok önemli. Onun pazarlığı yapılabilir. Fakat şu anda hiçbir pazarlık yapılmadan bile imzalansa Türkiye açısından artık e, daha önemli. Hiç gecikmeden bunu imzalamamız, onaylamamız gerekiyor. Neden onaylamamız gerekiyor? Biliyorsunuz tüm dünya artık yeşil mutabakat, yeşil ekonomi konuşmaya başladı. Ee, bizim ihracatımızın da yüzde altmışı Avrupa Birliği ülkelerine. Önümüzdeki süreçte eğer biz bu anlaşmayı onaylamazsak önümüze daha çok ihracata çok büyük problemler çıkacak. Biliyorsunuz pandemi döneminde de ihracatımız artmaya devam ediyor. Bizim burada anlaşmayı imzalamadan beklememiz, pazarlıkları sürdürmemiz devam ederse önümüze çok daha büyük riskler gelecek. Burada ton başına vergiler gelecek, ihracatta rekabet gücümüzü kaybedeceğiz. Çünkü Avrupa artık e, ekonomide birinci önceliğini yeşil mutabakat, yeşil ekonomiye koydu. Şu anda G yirmi ülke, ülkelerinin tamamı Paris e, Anlaşması'nı onaylamış durumda. Onaylamayan altı ülke vardı o gün ben sunum yaparken. Eritre, Irak, İran, Libya, Yemen, Türkiye. O gün Libya'da onayladı. Şu anda beş ülke var. E, Türkiye olarak bizim de artık bunu bir an evvel imzalamamız gerekiyor. Biz burada birinci listedeyiz. Birinci listeden çıkmaya çalışıyoruz. E, destek almak için ama imzalamazsak önümüzdeki süreçte zaten çok zorda kalacağız ihracat. Ondan dolayı da bizim bir an evvel gecikmeden imzalamamız gerekiyor. Komisyona Odalar ve Borsalar Birliği adına bunu sunduk. Ee, bazı riskler var, iş alemi açısından riskler, riskler var. Hükümetin e, önüne aldığı tedbirlerle, bu çalışmayla ilgili e, Riskler var ama yani sıfır karbon, sınırda karbon vergisi, işte emisyonu düşürmek, e, karbon emisyonunu aşağı çekmek. Şu anda Türkiye O E C D'de en çok karbon emisyonunu arttıran ülke olarak görünüyor baktığımızda verilerde. Onun için bizim de bu mutabakatı imzalayıp iki bin elli yılına belli karbon emisyonu düşürümün taahhütünü verip, düşür, yani bu tam sıfırlayacağız değil. iki bin elli yıllık bir plan verip e, bu planda da e, karbon emisyonunun bir miktar düşüreceğimizi, aşağı doğru yani artırımını düşüreceğimizi taahhüt etmemiz gerekiyor. Yani bizim vereceğimiz taahhütler geçer, geçerli olacak. Onun için de e, bizim iş alemi tarafından TÜSİAD da aynı şeyi söyledi bildiğim kadarıyla. Paris İklim Anlaşması'nın artık e, Türkiye açısından onaylanması gerekiyor.
Şimdi peki Türkiye'nin hani bugüne kadar G yirmi ülkeleri arasında bunu tanımayan tek ülkeyiz. Ee, dediğiniz gibi hani karbon salınımı adına da şu anda Türkiye'nin olduğu mevcut durum ortada ama çekinceleri neler?
Evet.
Yani maliyetlerin artması mı, neler düşündürüyor?
Birinci listede olduğumuz için destek alıp almayacağız gibi görünüyor.
Hı hı.
Veya bir miktarda biz oraya destek koyacağız. Yani gelişmiş ülkeler listesindeyiz. Türkiye e, gelişmiş ülkeler listesinden çıkmak istiyor. Bu Paris İklim Anlaşması'nı imzaladığında bir miktar destek almak için ama baktığımızda Paris İklim Anlaşması'nı imzalayan az gelişmekte olan, gelişmekte olan ülkeler de çok büyük destek almamış. Yani aldıkları üç beş yüz milyon, bir milyar dolar civarında. Eğer biz bunu imzalamazsak, şimdi önümüzde bir veri var, onu da söyleyeyim size.
Tabii.
Eğer e, ton başına otuz euro artış olursa, Avrupa Birliği bize vergi koyarsa bir milyar seksen beş milyon euro o sene para kaybediyoruz. Sınırda karbon vergisi ödüyoruz.
Hı hı.
Eğer elli euro ton başına e, vergi koyarsa neredeyse bir milyon, bir milyar sekiz yüz milyon euro vergi ödemek zorunda kalacağız. Yani burada bizim ihracatta çok ciddi anlamda rekabet gücümüzü düşürecek demektir. Biz şimdi ihracat hedefleyen bir ülke olarak bizim Türk özel sektörü gerçekten çok iyi ihracat rakamlarına çıkmaya başladı. İşte arka arkaya görüyorsunuz, ihracatta rekorlar kırıyoruz. Bu bizim üretim gücümüzü, Avrupa'daki rekabet gücümüzü çok düşürecek. Onun için Yeşil Mutabakatı e, göz önünde bulundurarak Paris İklim Anlaşması'nı muhakkak Türkiye'nin bir an evvel onaylaması gerekiyor Özlem.
Davut Bey, dediğiniz gibi bu çok çok önemli bir mevzu. Çünkü Çin'den bir miktar rol çalmaya çalışıyoruz.
Evet.
Tedarik zincirinin o bozulduğu dönemde hep bu konuşuluyordu ama Çin bile ki dünyada en çok karbon salınımına sebep olan ülkelerin başında geliyor ama onlar bile iki bin ellide tamamen bunu sileceklerini taahhüt ediyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla Paris İklim Anlaşması bir an önce girip biz de adımları atmalıyız. Davut Çetin, çok çok teşekkür ediyorum tekrardan ve otuz dakikayı